Seher, neydi kızım bu musibetin adı?
Alanur.
Alanur. Uğursuza konacak isim mi Alanur Allah aşkına? Ey yarabbim tövbe estağfurullah. Bundan böyle değil o kadın. Yedi sülalesi gelse Ziya'ma bulaşamaz. Benim gelinim sensin. Vallahi ailemize, dirliğimize, düzenimize göz diken. Oğlum Ziya'ma musallat olan o iblisin kendisi, ailesi, cümle soyu bizden uzak olsun ya Rabbel Alemin. Eğer Ziya'ma yanaşacak olursa Alanur'un dünyası ters yüz olsun. Bir daha yolları asla kesişmesin. Eğer karşılaşırlarsa da birbirlerine düşman olsunlar ya Rabbel Alemin. Sen dualarımı kabul buyur Allah'ım. Sen evladımı bu musibetten koru ya Rabbil Alemin. Sen dualarımı kabul eyle. Ya Rabbil Alemin, Alanur evladımdan uzak tut ya Rabbim, yollarını kesiştirme ya Rabbim. Sen dualarımı kabul eyle Allah'ım.
Ben Ziya'yı seviyorum.
Güzel kızım. Seher, sen korkma yavrum. Gönlünü ferah tut emi. Benim gelinim sensin. Sen içini ferah tut yavrum. Oy. Oy kurban olurum sana.
İnsan pek çok ayrılık yaşar ama bazılarıyla vedalaşamaz. İçinden söküp atamaz. Bu resimdeki gibi. Kadının elindeki beyaz lekeye dikkat edin. Bir mektup o. Elinden düşmek üzere. Adam diyeceğini demiş gitmiş. Kadın bekliyor ama tam olarak neyi beklediğini de bilmiyor. Orada o anda öyle kala kalmış sanki. Kadın yürümek istiyor. Ortada bir nehir var. O nehirden dolayı hiçbir yere gidemiyor. Bu kırmızı leke ise ilk aşkı temsil ediyor.
Kırmızı kandır bence de. Kan da hayattır. Adam hayatı kucaklamış. Eğer kadın da başını kaldırmış olsa o da hayatı kucaklayacak ama Acısına gönüllü hapsolmuş.
Çok güzel bir yorum. Resmin en sevdiğim yanı da bu. Herkese göre hikayesi değişiyor. Hayat gibi. Hayat da içinde pek çok zıt duyguyu barındırmıyor mu zaten?
Çok teşekkür ederiz.
Erkek değil mi? Duygusuz.
Anne resme hiç bu açıdan bakmamıştım ben. Kim anlattı sana bu hikayeyi? Ressam mı?
Sadece yorum kattım hayatım.
Çok güzel yorum olmuş. Ay yoksa bilmediğimiz kırık bir aşk hikayesi falan mı var anne?
İşin gücün magazin yani Beste. Tuğçe, e şu davet listelerini tekrar kontrol et, sonra bana mail at lütfen.
Tamam.
Ayrıca bak, dram her zaman satıyor.
Gerçi hepsi muhteşem ama birini seçmek zorundayım.
Biraz misafirlerimize de bırak olur mu?
Buna ne dersin?
Yoksa ikram faturasının yarısını sana göndermek zorunda kalacağım. Melih çıkıyoruz, hazırlan lütfen.
Tabii Alanur Hanım.
Mel abi beni de bekle, ben de geliyorum.
Rabbim, her sene bugün yağdırdığın rahmetle unut diyorsan niye fısıldarsın? Unutma diyorsan neyin bedelini sorarsın?
Nasıl denk geliyor da her yıl bugün illa kar yağıyor?
Anneciğim. Anneciğim hadi gidelim, Mel abi bizi bekliyor. Hadi.
Baba, gelmiyor musun?
Aslı bunlar çöpe atılır mı ya?
Tebrikler. Çok iyiydiniz. Alanur teyze ve Savla. Aslı ben servise gidiyorum.
Nasıldık anne? Aslı süperdiniz, bayıldım.
Annemden beklenen tepkiyi alamadık ama.
Annem gençliğine gitti de dönemedi daha, o yüzdendir.
Ay hiç sevmem arkama bakmayı. Ayrıca sahnede izlediğim şey fazlasıyla yeterli beni susturmaya.
Ama gençliğinde sen de dans etmişsin ya. Ben de kızımı izler miyim acaba böyle sahnede?
Hayat çok kısa. İnşallah o zaman yanında olurum da konuşuruz bunu.
Ama annen izin verseydi sen de dansçı olacaktın değil mi? Yani dansçı olmak istiyordun. Ya bir düşünsene bizi ikimizi sahnede. Uf, çok iyi.
Belki o zaman bana da izin verirdi. Biliyorsun ben çok yalvardım ama dans edemedim hiçbir zaman.
Hayatım sen tombalak bir ergendin, boğazına dur diyemiyordun. Benim suçum mu? Ayrıca her şey yaşında güzel. Benim yaşımda dans etmek istemeyeceksiniz, emin olun.
Niye? seksen yaşında salsa yapan kadın ne kadar güzel. Ve ben öyle olmak istiyorum.
Hayatım Fransa'da bunlar için hiç vaktin olmayacak. Eğitimini tamamla, dön. Eğer hala hevesin varsa o zaman bakarız.
Anne ben aslında biliyorum...
Aslıcığım kısa kaçabildim. Malum sergi hazırlığı. Kritiği evde yapalım. Beste,
Ben kliniğe gideceğim anne.
saçlarını kurut iyice.
Dans ettiği zamanları hatırlayıp yumuşaması gerekmiyor muydu? Niye gergin yine? Ayrıca ben okula gitmek istemiyorum, dansçı olacağım diye nasıl söyleyeceğim bu halde?
Aslı bilmiyor musun? Annem bu aylar hep bir garip oluyor. Sen bence bu ara hiç açma o konuyu.
Ben bu konuyu açana kadar zaten Fransa'ya gidip geleceğim.